Herkese merhaba. Mutfağıma ve kanalıma hepiniz yeniden hoş geldiniz. Karpuzlu limonata, daha doğrusu karpuzata tarifim var. 2 büyük dilim karpuzu çekirdeklerini temizledim, doğradım ve genişçe bir kaba aldım. Üzerine bir kase kadar çileğim var, ekledim. 2 yemek kaşığı da şekeri ekleyerek blenderdan geçiriyorum. Şeker miktarını damak zevkinize göre çoğaltabilir veya azaltabilirsiniz ya da hiç kullanmayabilirsiniz. Blenderdan geçirdikten sonra temiz bir bonemle süzüyorum. Ben süt süzmek için bone kullanıyorum, çok fazla alıp onlardan bir tane temizini aldım, süzüyorum ama siz süzekle de yapabilirsiniz. İnce delikli tel süzekler olursa çok daha güzel olur. Karpuz suyumuz süzüldü. Üzerine bir tane limonu sıkıyorum ve suyunu ekliyorum. Bu arada henüz kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videomu beğenirseniz beğen tuşuna tıklamayı unutmayın. Destekleriniz benim için çok önemli. Limonumuzu da ekledikten sonra sürahimin içine biraz buz ekledim. Buzunuzu yine çoğaltabilirsiniz. O şekilde de çok daha güzel olacaktır. Kızımla birlikte içeceğimiz için ben çok fazla eklemek istemedim. Karpuz suyumu da sürahi aldıktan sonra üzerine biraz nane yaprağı ekliyorum. Ve karpuz atamız servise hazır. Biz denedik, çok beğendik. Umarım sizler de denersiniz ve beğenirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Hepiniz hoşça kalın, sağlıkla kalın.